Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'den gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. Hande Erçel yepyeni görüntüler paylaştı. Hande Erçel'in paylaştığı ev halleri herkes tarafından çok büyük bir beğeni toplamış oldu. Evet arkadaşlar, Hakan Sabancı'yla büyük bir aşk yaşayan, artık e, evlenme aşamasına gelen Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın muhteşem görüntüleri sizler için çok yakın zamanlarda beraberlik görüntüleri gelecek. Lakin şimdi ise Hande Erçel'in e, köpeğiyle ve kendi mutfağında, evinde muhteşem e, görüntülerini sizler için paylaşmış olduk. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hande Erçel'den gelen yepyeni kareleri yine seve seve izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.